Bakın emin misiniz? Ben biraz tırsmaya başladım.
Eminim Ali abi, hadi başaracağız başaracağız. Kerem komiserin ruhunu çağıracağız. Olamaz ya babamın ruhu gelirse? Ya bebek asker, amacımız da o zaten, Kerem komiserin ruhunu çağırmak.
Tamam o zaman sessiz olun, ben başlıyorum, tamam mı? Ey Kerem komiserin ruhu, geldiysen bize bir işaret ver. Hadi Kerem komiserin ruhu. Arkadaşlar Kerem komiserin ruhunun gelmesi için hemen şimdi herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Evet bakalım, beğen beğen, ne kadar like gelirse Kerem komiserin ruhu da yanımıza gelir. Tüm bunları yapanlar yoruma adını yazsın bakalım. Heh, o ses de ne? Cam kırıldı mı sesi mi geldi? Olamaz, Kerem komiserin ruhu aramızda mı yoksa?
Anneciğim bakın herkes uyuyor, bence yapmayalım bunu. Evet ben iyice korkmaya başladım.
Tamam sakin olun, korkacak bir şey yok, tamam mı? Yani Kerem komiserin ruhunun gerçek hali yok. Biz burada şaka yapıyoruz. Kapı kendi kendine açılıp kapanıyor. Anneciğim olamaz, dur artık. Olamaz, Kerem komiserin ruhu yanımızda galiba. <laughs> Hayır, tırsmaya başladım, şuna bakın.
Ali abi, Ali abi ne oluyor?
Sessiz olun. Kapının orada, tamam mı? Kapının orada biri var. Bizimle dalga geçiyor. Bundan eminim. Bu yüzden birazcık sessiz olmamız gerekiyor. Anneciğim iyice de tırsmaya başladım.
Ali abi bu işten vazgeçelim. Hemen fakir dedemi uyandıralım, tamam mı? Anneciğim ben çok korkuyorum ya Kerem komiser içimize girerse o zaman. Aa! Anneciğim.
Ha, hayır. O gülme sesi de kimden çıktı?
Benden çıkmadı Ali abi.
Efekan. Efekan ne yapıyorsun? Hayır. Hayır, bu gerçek olamaz. Anneciğim Efekan.
<laughs> Kerem komiserin ruhunu rahatsız ettiniz. Bunun hesabını vereceksiniz.
Kerem komiser, bu sen misin? Lütfen dinle, lütfen. Sakin ol, biziz. Bizi tanıyorsun.
Ali abi bakamayacağım.
Bebek asker, 3 deyince kaçıyoruz, tamam mı? 1, 2 ve 3, kaç çabuk kaç anneciğim, olamaz.
Ali abi beni de bekle.
Çabuk bu taraftan babamın dükkanına gidelim. Orada güvenli oluruz. Sabaha kadar burada duralım, tamam mı? Anneciğim etrafa bak, hiç kimse yok. Tamam, onu atlattık galiba, gel içeri. Tamamdır bebek asker. Kapıyı kapatmayı unutma, kapat kapıyı. İşte böyle.
Ali abi korkuyorum.
Ha?
O da ne öyle?
Olamaz. Bebek asker işte orada. Ne yapacağız şimdi?
Ali abi koru beni lütfen.
Sakin ol. Burada kal, tamam mı? Kerem komiser, bak benim, bizi hatırlıyor musun? Hayattayken biz senin ailen sayılırdık. Lütfen, lütfen sakin ol, tamam mı?
Çok üşüyorum. Ali abi çok üşüyorum.
Efekan sen misin?
Çok üşüyorum Ali abi.
Olamaz.
Bu galiba Efekan. Efekan neler oluyor? İyi misin? Ha? Efekan. Efekan bu sensin.
Evet Ali abi. Çok üşüyorum. Kerem komiser içime girdi. Kurtar beni Ali abi.
Tamam, sakin ol. Kurtulacaksın tamam mı? Zaten kurtulmuşsun da. Merak etme, artık sana zarar veremez. Bebek asker sorun yok. O Efekan, Kerem komiser değil.
Ali abi. Ali abi dikkat et.
Ya merak etme, sorun yok diyorum oğlum, sorun yok, o Efekan tamam mı, Kerem komiser değil yani. <laughs> Efekan bizim Efekan, bak şimdi kanıtlıyorum. Anneciğim, hayalet! Anne, anne, hayalet, hayalet diye bir şey yok. İmdat, kaç çabuk bebek asker, anneciğim olamaz. Evet, aynen böyle. Biraz daha sağa. Evet, şunu da sola getir. Hadi bakalım, başaracaksın. İşte bu. Tamamdır bebek asker. Artık buraya giremez, tamam mı? <laughs> Sabaha kadar burada artık güvendeyiz.
Ali abi emin misin? Bu onu durdurabilir mi?
Tabii ki de durdurur oğlum. Görmüyor musun? Bütün bilgisayar masanı, sandalyeni, bir de bu gardırobunuzu buraya koyduk. Buradan geçmesinin imkanı yok. Sabah olunca da ilk iş gidip Efekan'ı kurtarırız, tamam mı? Fakir dedemlere de durumu açıklarız. Sonra da her şey eski haline döner.
Evet, bu güzel bir plan. Umarım işe yarar Ali abi.
Yarar yarar, merak etme. Bakayım, evet, daha şu an gece yarısı. Sabaha kadar çok var. Biraz uyusak zaman çabuk geçer aslında. Ben bebek polisin yatağına yatayım, sen de kendi yatağına yat.
Tabii ki Ali abi. Çok iyi olur. Zaten uykum da çok geldi. Bir an önce sabah olsun istiyorum.
Yani bu korkuyla nasıl uyuyacağız bilmiyorum ama uyusak çok iyi olacak. <laughs> O ses de ne?
Bizi buldu Ali abi.
Merak etme. Buradan geçemez, merak etme. Çabuk arkama geç, çabuk. Şurada dur. Evet, buradan geçemezsin Kerem komiser, biliyoruz buradan geçemezsin. Merhaba Ali. Sizin için geldim. Hayır Kerem komiser, bu barikatı geçemezsin. Olduğun yerde kal, tamam mı?
Babacığım lütfen geri dön lütfen.
Evet, bize Efekan'ı ver ve bu iş burada bitsin. Üzgünüm. Efekan benimle kalıyor, tamam mı? <laughs> Ha? Olamaz. Hayaletlerin duvarların içinden geçebildiğini unutmuşum. Anne! Olamaz. Koş bebek asker, kaçıyoruz buradan anne.
Beni de bekle Ali abi.
Boşuna uğraşmayın. Hiçbir yere kaçamazsınız. Neredeyseniz Yanıma gelin çabuk. Hadi bebek asker yürü. Bu iş mezarlıkta başladı. Orada bitecek, tamam mı? Bu işi burada bitiriyoruz. İşte bu Kerem komiserin mezarı. Ama niye açık böyle? Şuna bakar mısın? Açık bir mezar.
Ali abi keşke fakir amcaları uyandırsaydık.
Deli misin? Bize çok kızarlar. Hem Efekan da kayıp. Efekan'ı bulmamız lazım. Of ya. Bu mezar niye açık böyle? Olamaz, içinde Efekan var.
Nasıl yani? Nasıl içinde Efekan var?
Bildiğin içinde Efekan var. Olamaz. Efekan! Efekan beni duyuyor musun? Hayır, Efekan'ı hemen buradan çıkarmalıyım. Hı? Olamaz, ne oluyor? Bu da ne, ne oluyor?
Hayır Ali abi bir şeyler oluyor.
Hı? Olamaz. Bunlar da ne? Hayır, tüm hayaletler çıkmış. Şimdi ne yapacağız?
Ali abi buraya hiç gelmemeliydik.
<laughs> Tuzağımıza düştünüz. Tüm hayaletler saldırın! Olamaz, saldırıya geçecekler. Bana bak bebek asker. Ben onları oyalarken sen de hemen buradan toz olacaksın, tamam mı?
Ama Ali abi seni burada yalnız bırakamam.
Hayır, buradan kurtulup fakir dedemlere haber vermen gerekiyor. Ve Efekan'ı kurtarman lazım. Hayır, geliyorlar. O, olamaz, imdat. Bebek asker kaç çabuk kaç. Hayır, çok kalabalıklar. Bebek asker kaç diyorum, kaç diyorum sana, olamaz. Hayır, hayaletlerin saldırısına uğruyorum. Bu da ne? Tesla gun mı? Olamaz, orada bir Tesla gun var arkadaşlar. Hayır, onu hemen almalıyım. Bir an önce işte burada. Hayır, defolun lan, defolun, onu alacağım. Bir an önce alacağım onu. Gel bakayım buraya. Kerem komiser, bizi hatırlaman lazım. Hemen bizi hatırlaman lazım. Alın bakalım, alın bakalım, işte böyle. Hepinizi mahvedeceğim. Al bakayım. Tamamdır. İşte bu. Tüm hayaletleri yendim. Olamaz. Tüm hayaletleri yendin. Bu iş burada bitmez. Ha? Olamaz. Kerem komiser gitti. Evet arkadaşlar, başardık. Bebek asker başardık. Efekan, Efekan, Efekan. Ha, işte buradasın. Uyanmışsın.
Ali abi neler oluyor? Hiçbir şey anlamadım.
Sakin ol. Bir şey yok. Kerem komiser ve hayalet ordusuyla savaştık ama kazandık.
Çok korktum Ali abi, çok korktum.
Artık korkmana gerek yok Efekan. Hadi hemen oradan çık, tamam mı? Bunu başardığımıza inanamıyorum. Sen de kaçmadın ve beni yalnız bırakmadın. Sağ ol bebek asker.
Seni asla yalnız bırakmazdım Ali abi.
Evet arkadaşlar, Kerem komiserin ruhunu çağırmak gerçekten de kötü bir fikirdi. Ama neyse ki bunu atlatmayı başardık. İyi ki yanımızdaydınız arkadaşlar. Yoksa bunu asla başaramazdık. Kerem komiser gerçekten de çok korkunçtu. Ve bizi hiç tanımadı. Bizi geçtim, kendi oğlunu bile tanımadı.
Evet, çünkü o bir hayalet oldu.
Aynen öyle. Neyse bakalım arkadaşlar. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi nerede kaldı bu, nerede kaldı? İşareti vermem gerekiyor. Ha, işte geliyor. Tamamdır. Alperen şimdi.
Ne oluyor? Hapisten kaçmışlar, beni buraya çağırdılar. Nerede bunlar, nerede?
Geliyorum.
Araba sesleri, ne oluyor? Ne oluyor böyle? Nereden gelecekler? Neredesiniz? Tuzak mı kurdunuz bana? Anneciğim olamaz, çarpacak. Son anda kurtuldum. Olamaz, buradan hemen uzaklaşmam lazım. Şu tarafa doğru gideyim anneciğim, olamaz.
Olamaz, kaçırdık. Kerem komiserin intikamını alacağız ondan.
Nereye gitti bu? Arkadaşlar onu görürseniz nerede olduğunu hemen yorumlara yazın, tamam mı? Onu bulacağız ve Kerem komiserin intikamını alacağız. Kerem komisere destek olmak için herkes videoyu hemen şimdi beğenip abone olmayı unutmasın. O polisi yakalayacağız ve cezasını vereceğiz.
Of hadi gidin artık, gidin, her yerde beni arıyorlar. Bunlardan kurtulmam lazım. Ha işte gitti. Tamam, hemen okula sığınacağım, tamam mı? Hadi bakalım, beni burada asla bulamazlar. Hemen gideyim şuraya. Neymiş, Kerem komiserin intikamını alacaklarmış. Ulan o kadar hazineyi size bırakır mıyım lan ben? Tamamdır, burası iyi. Burada beni asla bulamazlar, asla.
<laughs> Mesajınızı aldım arkadaşlar. Demek okula sığındı. <laughs> Şimdi sorarım ben ona. Ona kaçamayacağını söylemiştim. Hadi bakalım onu biraz şoka uğratalım. Hazır mısınız? Hop işte böyle hop tamamdır işte buradasın.
İmdat!
Gel lan buraya gel. Kaçamayacaksın bizden. <laughs> İstediğin kadar koş tamam mı? Yakalayacağız seni, bulacağız tamam mı? Gel buraya. <laughs>
Olamaz. Bunlardan nasıl kurtulacağım? Galiba bunlar benim peşimi bırakmayacak. Resmen intikam almaya söz vermişler ya. Ha? Bu alevler de ne? Ne oluyor? Polis arabaları da var burada. Yine ne karıştırıyor lan bunlar? Of, iyice sıkılmaya başladım. Ha, anneciğim olamaz. Alperen.
Merhabalar, hazır mısın bakalım polis efendi?
Yok, hazır değilim. Lütfen bunu yapma lütfen. Anneciğim o ne lan öyle?
Birazdan anlayacaksın ne olduğunu. Hazır ol bakalım ve elveda sana.
Hayır lütfen yapma lütfen, bak yapma diyorum, bunu hiç gerek yok, tamam mı? Ha, ne oluyor lan? Aha, olamaz. Aa, anneciğim hayır, oh, olamaz. <laughs> Resmen uçurdu beni. Anneciğim nasıl bir şeydi lan bu, nasıl bir şeydi, olamaz. Olamaz, nereye gitsem nereye gitsem. Bir önce saklanacak bir yer bulmalıyım. Buldum. Spor salonuna gideceğim, orada olacağımı asla tahmin edemezler. Umarım kimse orada olduğumu onlara söylemez. Evet, spor salonu tam şurada.
Tamamdır, spor salonuna giriyorum. Tamam, burada beni asla bulamazlar. Birkaç gün orada saklanırım. Ondan sonra da gizlice şehirden çıkarım. Altınlarımı, hazinelerimi alırım ve bu şehirden tamamen kaçarım, toz olurum. Hadi hemen şu spor salonuna girelim bir an önce. Bakalım, işte kapı burada. Hemen açıyorum kapıyı. Oha, merhabalar, iyi günler. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İyi sporlar diliyorum. Ben polis memuru. Burada birkaç gün saklanacağım. Tamam, siz bana aldanmayın. Sporunuza devam edin. Tamam mı? İşte bu kadar. Ben şurada duracağım. Oh be. Bir dakika. Bunlar niye hiç konuşmuyor ya? Size dedim ben polisim. Duymuyor musunuz?
Polis misin? Polis olduğuna emin misin? Evet. Sana Alperen ve Efekan'ın selamı var desem ne derdin?
Ne? Olamaz. Onların adamları mısınız?
Ne sandın sersem?
Hayır, burada olduğumu da öğrenmişler. Nasıl olabilir bu, nasıl? Of, şimdi bir ton dayak mı yiyeceğim sizden?
İşte onu doğru bildin.
Sizi uyarıyorum. Ben karate bilirim, tamam mı? Hem de siyah kuşağım. Hıa! Hiç sizi var ya, beşinizi beraber burada dayak manyağı yaparım. Uzak durun benden. Size diyorum gelme, yaklaşma oğlum. Aa, vurma, vurma sana lan, karate biliyorum diyorum. Aa, vurma sana lan, ne yapıyorsunuz? O, al bakayım sana. O olamaz. Aa, anneciğim, aa, imdat yardım edin. Ulan ne biçim vuruyor bu? <laughs> Hayır olamaz. İmdat yardım edin. Anneciğim olamaz.
Kaçma gel buraya, yedik seni.
Bu eksikti anne, imdat yardım edin.
Kaçma ulan, kaçma, gel buraya.
<laughs> Hayır. Olamaz, bir bu eksikti. Çok kötü dayak yedim. Artık gizli yerime gitmemin zamanı geldi. İşte bu apartmanda. Son çare olarak oraya gitmem gerekiyordu. Artık beni orada asla bulamazlar. Şuna bakar mısınız? İlk başta arabayla ezmeye çalıştılar. Ondan sonra okulun duvarını yıkıp orayı bastılar. Sonra alev silahıyla bana saldırdılar. O da yetmezmiş gibi kaslı adamlara beni dövdürdüler. <laughs> Kerem komiserin intikamını almaya çalışıyorlar. Hepsine hesabını soracağım, hepsine. Şu yüzümün haline bakar mısınız? İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Ama beni bu gizli evde asla bulamazlar. Ne Efekan ne Alperen, tamam mı? İşte burası. Hop, hemen şurayı da şöyle kapatayım, tamamdır. Kimse var mı? Burayı iyice bir kontrol edeyim ben. Tamam, hiç kimse yok. Beni burada bulamayacaklar. İşte bu. Hemen gizli yere de şöyle inelim ve hop. Tamamdır, işte bu kadar. Buraya gelirlerse bu onların sonu olur. <laughs> Bu iskeletleri görüyor musunuz? Daha önce buraya gelmeye çalışanlardı. Hiçbir hayatta değil. Eğer o iki sersem de gelirse sonları aynı böyle olur. Göstereceğim onlara günlerini, göstereceğim.
Evet arkadaşlar, mesajınızı aldık. Demek burada birinci kattalar, öyle mi?
Oradan asla çıkamayacak. Bu onun sonu olacak. Her şey senin için Kerem komiser. Efekan sen hemen bu taraftan git. Ben birinci kattan tırmanacağım, tamam mı?
Tamamdır Alperen. Hadi kendine dikkat et.
Tamam bakalım. Hazır mısınız arkadaşlar? Umarım birinci kattadır. Hemen şu taraftan tırmanalım. Hadi bakalım şuraya atsam yeterli olacaktır. Hop şöyle hazır mısınız? Tamam hop hadi bakalım. Hemen şöyle gidelim. Hop tamamdır. İşte geldim. Hemen şu kapıyı da şöyle açalım. Nerede kaldı bu Efekan? Heh, tamamdır. Sonunda geldin Efekan.
Hadi içeri girelim ve şu işi bitirelim.
Aynı fikirdeyim. Yürü bakalım. Bakalım bu sersem neredeymiş? Hop hadi Efekan yürü. İşte buradasın.
Hayır olamaz. <laughs> Benim yerimi size kim haber veriyor? <laughs> Nereye gitsem buluyorsunuz beni. Bu iş burada bitmez. Mahvedeceğim sizi. Kerem komiserin yanına göndereceğim sizi de.
Bunu duydun mu Efekan?
Duydum Alperen. Bunu niye bu kadar çok konuşturuyoruz? Dövelim gitsin.
Seninle aynı fikirdeyim. Hadi bakalım. Saldır Efekan saldır, işte bu. Döv şunu döv. Bunu hak ettin Kerem komiser için, tamam mı? Al bakalım şunu da. Hop şunu da al şöyle. İşte böyle, sakın nefes aldırma. Kerem komisere yaptıklarını biliyorsun. Onu haince arkadan vurdu. Al bakayım şunu da şöyle. İşte bu. Mahvettik onu, mahvettik. Al bakalım nasıl da dövüyoruz arkadaşlar. Al işte bu kadar, tamamdır. Bu işi de burada bitirdik. Kerem komiserin intikamını aldık.
Aynen öyle Alperen.
Alperen, Efekan <laughs> olamaz. Bu iş burada bitmez. İkinizi de doğduğunuza pişman edeceğim. Artık sizi ne Kerem komiser ne Minecraft Fatih ailesi kimse kurtaramayacak. Aha!
Evet arkadaşlar. Kerem komiserin intikamını almayı başardık. Umarım Kerem komiser de bir an önce iyileşir ve aramıza döner. Biliyorsunuz ki bu kötü polis Kerem komiseri çok kötü yaraladı. Ama bugün sizin desteğiniz olmasaydı onun yerini asla bulamazdık.
Evet arkadaşlar, destekleriniz için hepinize teşekkür ederiz.
Umarım kötü polis bir daha karşımıza çıkmaz. Eğer çıkarsa onun canını okuyacağız. Zaten siz yanımızdayken bize hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın.
Hem like atıp hem abone olanlar yoruma adını yazsın. Ve bizden bir kalp kazansın arkadaşlar.
Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Şimdilik hoşçakalın ve kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.